Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Almanya'dan skandal açıklama. Dışişleri Bakanı Rumlara yanaştı, sizin tarafınızdayız. Güney Kıbrıs Rum kesiminden mevkidaşıyla basın toplantısı gerçekleştiren Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Almanya sizin tarafınızda, Kıbrıs'ta iki devletli çözüm söz konusu olamaz ifadesini kullandı. Almanya Dışişleri Bakanı, Kıbrıs'ta iki devletli çözümün söz konusu olamayacağını savundu. Baerbock'la Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Ioannis Kasoulides, Berlin'de yaptıkları görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Görüşmede Kıbrıs konusunun ele alındığını aktaran Baerbock, Almanya sıkı bir şekilde sizin tarafınızda duruyor. Bir çözüm sadece Birleşmiş Milletler kararlarına dayalı olabilir. Kıbrıs'ta iki devletli çözüm söz konusu olamaz ifadesini kullandı. Baerbock, Kıbrıs meselesinde sadece Birleşmiş Milletler kararlarına dayalı bir çözüm olabileceğini vurgulayarak, Güney Kıbrıs Rum yönetimini yeni önerilerde desteklemeye hazır olduklarını kaydetti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.